Akşamüstü oldu mu kaybolur isimsiz kule. Şehrin yorgunluğu duman duman çıkarken gökyüzüne, ilerler bulanık, bulutlarda muhteşem bir kızıllık, tepesinde bir ışık yanıp söner durmadan, yıldızları kırmızıya boyar her gece usanmadan. İkimiz de uykuya dalmadan isimsiz kuleye bakarız, gözümüzü hiç kırpmadan. Farklı semtlerde, farklı binalarda, farklı yataklarda, aynı aya bakıp aynı şehirlerde dolaştığımız gibi. Ve ben öyle bir severim ki seni, milattan önce de olsam asarlar, Rönesans'ta bulunsam ağlarlar. Şimdilerde, şimdilerde sadece şaşarlar. Gittiğin her yerde, bulunduğun sohbetlerde, bahsedemediğin derdinde, kulakları sağır edercesine adın yankılanırsa günün birinde. Bil ki, bil ki isimsiz kuleye bakıp seni çağırıyorum. Okursun diye basit şiirler yazıyorum. Oğlunun odasına, kitaplığının rafına eski bir dosttan parçalar ayırıyorum. Nasıl da geçiyor zaman, nasıl anlamıyorum. Yüzünü yıkadığında ellerine bulaşıyorum. Oradan da havluya, her adımında sokaklara, her gülüşünde dudaklarına bulaşıyorum. Uzakları düşlesem de aşkınla kaplıyken yok olamıyorum. İstesem de hatırlanamıyorum.